Coronavac yakında Türkiye'de uygulanmaya başlayacak hepimizin Çin aşısı dediği aşının piyasa adı. Aslında Çin aşısı diyoruz ama bu aşıyı Çinli Sinovac firması ve Brezilyalı Butantan Enstitüsü birlikte geliştirdi. 1993 yılında kurulan Sinovac, aşı geliştirme konusunda deneyimli bir firma. Piyasada influenza dahil 6 farklı aşısı var. Coronavac inaktif aşı yöntemiyle geliştirilmiş. Burada COVID-19 virüsü öldürülerek vücuda verilir ve vücudun virüse karşı savunma hücrelerini oluşturması tetiklenir. Vücut gelecekte canlı virüsle karşılaşacak olursa hazırda bekleyen savunma hücreleri virüsü vücuda yayılmadan öldürür. Bu yöntemde geliştirilen aşıda bağışıklık cevabı virüsün sadece yüzey proteinlerine değil, iç yapılarına karşı da oluşuyor. İnaktif aşıların dezavantajı canlı aşılar kadar güçlü bağışıklık oluşturmuyor ve tekrarlanmaları gerekiyor. Gerek geliştirilme yöntemi, gerekse geliştiren firmaların deneyimi Coronavac için endişe etmeyi gereksiz kılıyor. İşte bu aşı için önde gelen bazı kişi ve kurumların açıklamaları. Türk Tabipleri Birliği olarak aşıların hangi ülkede üretildiğinin, üreten firmanın hangisi olduğunun bir önem taşımadığını kamuoyuna buradan bildiririz. Covid-19 aşısının bizler için önem taşıyan yanı, bilimsel ve etik kurallara uygun ruhsatlandırılmış olması, tüm dünyada ve Türkiye'de toplumun tüm kesimlerine eşit ve adil bir şekilde ulaştırılmasıdır. Özellikle üzerinde durduğumuz, vatandaşımıza güvenilir olduğunu bildiğimiz, etkinliğinin iyi olduğunun ortaya konduğu inaktif aşıyı daha önemsiyoruz. Çünkü diğer aşıların uzun vadeli sonuçlarını daha bilmiyoruz. O nedenle biz öncelikle inaktif aşıda ısrar ettik. Bunu açıkça söylüyorum. Ucuz olduğu için değil, bu anlamda güvenilir bulduğumuz için. Geleneksel, doğal, bilinen aşı yöntemi olduğu için.
Sağlık Bakanı'nın Çin aşısı, Alman aşısı karşılaştırması ve Çin aşısı konusunda söyledikleri eczacı kimliğimle doğruluyorum ki haklıdır. İnaktif aşılar güvenli aşılardır. Çin'in yaptığı ucuz bir takım kalitesiz üretimlerden dolayı Çin malı söylemini aşıya taşımak kesinlikle doğru değil. Bütün aşılar elimde olsa tercih yapma şansım olabilirdi ama durum öyle görünmüyor. Çin aşısı gelirse olurum. Bu aşıyı Çin'den satın alıp Türkiye'de kullanmaya karar veren politikacılar değil, bizim halk sağlığı uzmanlarıdır. Bu aşı veya Rus, Amerikan veya Türk kardeşlerimizin Almanya'da ürettiği aşılardan hangisi daha etkili bilmiyorum. Çünkü bu işin uzmanı değilim. Ama inanıyorum ki hepsinin koruyucu faydası var ve halkımızın Türkiye'de hali hazırda mevcut olan aşıyı kullanmasını ve sağlık uzmanlarından başka hiçbir kimsenin sözünü dinlememelerini tavsiye ederim. Dediğim gibi şimdi Türkiye'de olsaydım kuyruğa girer, Sağlık Bakanlığımızın temin ettiği aşıyı yaptırırdım.